Merhaba arkadaşlar, Oynayalım kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat ve Tuğçe ile bir yarışmamız var. Yarışmamızda Türk YouTuber'lar üzerine ben size fotoğraflar göstereceğim ve Türk YouTuber'ların sadece saçlarını görerek e, kim olduğunu tahmin edecek misiniz bakalım.
Saç.
Çok ayırtıcı tabii ki saçlar.
Hiç kaşar mı?
Ya göreceğiz. Ben varsam
Sen yoksun yani.
Yoksun. Yok çünkü.
E, bakalım e, arkadaşlar kim daha fazla bilecek. Ceza olarak da acı biber şekeri var. E, pis bir acısı vardı hatırlarsanız.
Tabii ki.
Zaman yemiştik. Bu yeni geldi. Sıkıntı yok.
Kırmızısını mı yemiştik? Öyle bir şeydi.
Kırmızı, yeşil hepsinden yemiştik. Bakalım kim daha iyi. Ee, Valla buton da yok. İlk bilen söyleyecek. İlk, ilk e,
Tamam.
nasıl, ne yapacağız?
yok. Direkt söyle abi.
Direkt söyle mi?
Direkt söyle.
Direkt söyle. Tamam mı? Bilen kazanıyor.
Tamam.
İyice birbirimizi girdirecek var ya bu Melih, o Melih var ya.
Başlayalım o zaman. Hazır mısınız? bir, iki, üç.
Evet.
Heh.
Orkun Işıtmak.
Yanlış. Evet. Şu an Tuğçe kazandı ama bakalım Tuğçe sen bilecek misin kim olduğunu? Biliyor musun?
Hayır ya. Şu arka koltuktan hatırlamaya çalıştım ama.
Aa, saça bakarak bulmaya çalışın lütfen.
<laughs>
Şaka yapıyorum.
Berk, Berk,
Berkcan Güvendi.
Aa,
Berk, Berkcan ya.
Berkcan Güvendi. Fakat olmadı arkadaşlar ilk soruda.
Berkcan ya.
Ee, Tuğçe bir sıfır öne geçti.
olmadı.
Devam edelim mi?
Devam edelim.
Hadi.
Sırada ikinci soru var. bir sıfır Tuğçe kazanıyor. Kim?
Ee, geldi.
Aa!
Hilal.
Hilal. Soyadını biliyor musun?
Şefkatli.
Evet.
Şey, evet.
Ee, ne, neden?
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 Neden de şu an hatta. Hemen açalım.
Evet.
Hilal merhabalar.
Merhaba.
Ee, şu an bir bir durum.
<laughs> Evet.
Ortalık kızışıyor.
Of ya.
İnşallah canım yağ gibi durmuşsundur.
Hiç canım ya.
<laughs>
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Geldi şu soru. Geldi.
R- Ruhi.
Hayır, Kemal.
Evet.
Ay evet.
Kemal.
Of
Ruhi dedin.
Geçen de de karşılaşmıştık kardeşimle Kadıköy'de,
aynen.
Evet.
oradan kaldı aklımdan.
Kendisi sokak röportajlarından e, Musli diyorlar, Kemal diyorlar.
Evet. Aynen ya. Almam lazım.
E, çok sevdiğimiz bir kardeşimiz ama buradan sana gidiyor galiba. iki bir.
Evet, iki bir.
E, ona gidiyor.
iki bir. Bak bu sonsuz ne güzel. Hiçbir sıkıntı var mı?
Ay bir vurasım geliyor şu an.
<laughs>
<laughs>
Tuğçe. Bak iki bir adam.
Almam lazım.
Alman lazım.
Biliyorum.
Geldi.
Ee,
E, söylüyorum Sebi mi? Sebi mi?
Ama bak bir, bir şey söyleyeceğim.
Dedim ben Sebi dedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiç umurumda değil.
Yahu bir şey söyleyeceğim ama.
Hiç umurumda değil.
Kızın dili, dil, dilinin ucundaydı.
ben bayağı sana spoiler verdim.
Böyle s oldu.
Dilin ucunu bilmem.
Evet.
Basacaktı o zaman.
<laughs>
Buton koyacaktı. Sıvı diyecekti. Ben Sebi dedim abi.
Tamam tamam tamam. Ağlama ağlama tamam. Ben yerim ya. Sıkıntı yok.
Tamam yani yapacak bir şey yok.
Gelelim diğer soruya göre.
Centilmenlik burada mı? Dur evet geldi o zaman. Son soru geldi.
Bir dakika ya.
Bana afiyet olsun ya.
Ya ama söyleyebilirsin ya da ya.
Kimdi ya?
Tanıdık geliyor mu?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Turgut Ekim. Ama bir şey değiştirmiyor hayatımızda değil mi?
Ya değiştirmiyor.
Aa tamam ya.
Tanıyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi?
Evet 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 evet. Hatta tatma falan yapmaya başladık ha.
Yapmaya başladık evet. Anneannesi tatlı yapıyor galiba, bayağı eğlenceli.
Ben de tatma yapıyorum.
Ee, <laughs> sen de tatlı yapıyorsun.
<laughs> Şurası şurasını ısıtsam yeter herhalde.
Yeter. Ya biraz daha bence çok iyi yarıştın.
Ver kardeşim benim. Al.
Vay be, gerçekten çok iyi yarıştın. Bence ikinize de ben
Teşekkür ediyorum.
Ay!
ikinize de orta oha veriyorum o zaman.
Dağıldım.
O orta oha verdim.
Git çok ola.
Çok oha verdim gitti o zaman. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linkte Zifir Karanlık'ta Fırat sundu.
Tabii.
Ben bulmaya çalıştım bir şeyleri.
Mutlaka izleyin.
Zor oldu.
Gülmekten öldüm.
Zormuş gerçekten.
Efsaneydi.
Tam burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.